Ben gidiyorum. Dizi başlayacak. Dizimi izleyeceğim.
Tamam, ben de dizimizi izleyeceğim gibi.
Ben gidiyorum. Dizimizi izleyeceğim.
Tamam ben...
Ben...
Akşam canlı yayın var mı? Var mı? Var mı? Var mı?
Bekletmesene ya yine. Seti bekletiyorsun.
Hiçbir zaman.
Önemli olan bu bölümde şuydu geçen bölümde. Sadece Ahmet abi ve ben kaydettim.
Evet, nerede?
Ahmet abi bir şey diyeceğim. Evet, Ahmet 15 koduyla bir onu
Ya vermek isterim fakat yukarı kaydır meselesini bir türlü beceremiyorum. O yüzden.
Onu bir halleder ya.
Bir de, evet.
Çok yanlış.
Ha, çok yanlış.
AŞV'nin yeni
Ha.
Ne oldu?
Bu akşam dizimiz var değil mi?
Bu akşam.
Bu akşam kaç? 28. bölüm. Kaçıncı bölüm? Bak sen de bilmiyorsun.
18. 18. Benim bilmediğimi düşünebiliyor musun?
19 galiba.
Ezberlebildin mi? Ne kadar zordu?
Yaklaşık 3 saniye falan. Düşünebiliyor musun?
Hayır.
3. Bir saniye. Evet, buyurun girelim kayda. Evet, sessiz olduk. 2 2. Buyurun.
Şöyle. Çok değer verdiğim kadının doğum günü bugün. O yüzden en sevdiği çiçeği alırsam bile maalesef. Ama çok mutlu olacak benim.
Çok önemli.
Tamam.
Ondan sonra buraya gidiyorsun.
Bir kadını mutlu etmek mevzusu.
Evet. Doğum gününden mi alıyoruz? Evet. Evet, buyurun.
Kameralar hazır. Doğum gününden ben hiç daha oraya gelmeyeceğim. Yani en son.
Ben gidiyorum. Dizimizi izleyeceğim.
Tamam, ben de gidiyorum. Ben de dizimizi izleyeceğim.
Hoşça kal.
Bye bye.
Ne izliyorsun sen?
Açıklayabilirim.
Neyi açıklayacaksın ha? Neyi?
Ama beni bir dinle.
Hayır, seni dinlemeyeceğim.
Ne yapıyorsun? Şık şık. Şeydir o ya. Şey var. Emniyet şeyi var bunun. Emniyeti aç. Aç emniyeti bir daha. Bizim artık bir TikTok hesabımız var.
Evet, hem de birlikte.
Sarp Kalp Anıl.
Anıl ama yazıyla kalp.
Ekranı yukarı kaydırıp direkt olarak ulaşabilirsiniz.
Evet, ekranı kaydırarak bizi.
Allah affetsin, artık var bu hesap.
Ne oldu?
Sana bir soru geldi.
Ha, ben onu dememiştim.
Ya.
Sen de iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Ben iyiyim. Siz nasılsınız?
Milana Balkorova 07.
Balkarova 07.
Efendim Burak? 6 gel gel gel.
Oo.
Gel sen de merhaba de. Burak, canlı yayındayız. O yüzden şu an söylemek ister misin?
Evet, Burak'ı özlediyseniz.
En hoşlandığın ve çalışmayı sevdiğin oyuncu kim?
Ben zaten söylemesine gerek yok, çıkayım direkt.
Burak, gerçekleri söyle lütfen.
Kapattık, çok oldu.
Hayır.
Kapatmadık. Geçen gün söyledin ya.
Gerçek.
Nasıl ya?
Sensin dedim.
Tam işte kapattık.
Dalga mı geçiyorsun? Git.
Bir şey söyleyeceğim. Bugün de bunu kanıtladı bu arada.
Evet.
Ne yaptı?
Ya.
Ne yaptı?
Kerem çok rahatsız oldu.
Ne yaptı? Anlat Kerem, anlat.
Anlatacağım.
Burada anlat, burada anlat.
Ne oldu?
Ya.
Anlat.
Şey.
Labromu say hi. What's up? Labros. Labros.
Kerem dedi ki.
Biz dahil olmuyoruz.
Okay, gelin tamam. Labros, I love you. Özlem, I miss you. Hadi.
Yeah.
Evet, ne yaptı?
Ne yaptı?
Başka soru Kerem için hadi.
Programla ilgili bir şey oldu. Kerem de
Güne yine kötü başlamamı sağlayacak biri bir şey çıkıyor işte bak. Bak laflara bak, bak. Bak hareketlere bak. Sitare'ye tüm dünyadan çok ciddi tepki yağıyor. Yani zirilyalarca mesaj geldi. Çok yüklenmeyin arkadaşlar. O da öyle biri. Hayır yani ben burada keyifli keyifli kahvemi içiyorum. Güne başlamışım. İyi bir gün olsun diye bir umudum var. İnsanlığa olan inancımı kaybettim ya. Yemin ediyorum 1700'lerde falan yaşasaydın Sitare, cadı diye asılırdın sen.
Hiç haz etmediğim, hiç sevmediğim canım kardeşim.
Sitare'ye tüm dünyadan çok ciddi tepki yağıyor.
Şöyle söyleyeyim, bir tane mesaj yok.
Yani zirilyalarca mesaj geldi.
Bir ikincisi cadı güzel gözlü demek.
Çok yüklenmeyin arkadaşlar. O da öyle biri.
Çok teşekkür ederim. Ben de seni seviyorum.
Hayır yani ben burada keyifli keyifli kahvemi içiyorum.
Kim?
Aa,
Ah, okey. Ve gidiyorlar, hemen gidiyorlar.
hemen gidiyorlar.
Kusura bakmayın arkadaşlar, yani requestleriniz geliyor herhalde ama hemen yok oluyor. Birini alacağız, hemen bir soru alacağız. Ondan sonra kapatmak zorundayız. Ve çık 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 çık. Sema. Hepsi unable to join ama. Nedense olmuyor.
Bence heyecanlanır.
Kapatıyorlar mı? Kapatmayın ya.
Heyecanlanmayın.
Gelin.
Okey.
<laughs> Neredesin ya? Gel.
Okey, birini seçtik.
Seçtik mi? Gelmiyor.
Yok.
Hello. Merhaba.
Ay, çok heyecanlıyım.
Türkçe konuş. <laughs> Okey. Nasılsın, iyi misin?
Hoş geldin.
İyiyim
Adın ne?
Kübra.
Kübra. Çok memnun olduk Kübra.
Selam Kübra.
Ben de sizi bekliyordum. Sizi izleyeceğim.
Ya biz mi izleyeceksin?
Çok güzel bölüm o zaman.
Harikasın.
Şanslısın.
Kübra, bize sormak istediğin bir soru var.
Evet.
Hadi sor bakalım.
Gerçek hayatta da sevgili olabilir miyim?
<laughs>
Kübra, <laughs> diziyle alakalı bir şey sormak istiyor musun?
Ayıp şeyler yok demiştin.
Soralım. Kütüphane bölümü gerçek miydi?
Hangisi?
Kütüphane.
Kütüphane. Kütüphane bölüm bu akşam bölümde var.
Bu akşam var, evet.
Siz peki heyecanlandınız mı?
Yani bazı sahnelerde heyecanlanıyoruz, bazılarında heyecanlanmıyoruz.
Ay, çok mutluyum şu an.
Mutlu ol.
Teşekkür ederiz aramıza katıldığın için.
Çok memnun olduk Kübra.
Öpüyoruz.
Bye bye.
Bay bay.
İyi ki varsınız.
Okey, artık canlı yayınlarımızda hep birini dahil edip böyle.
Bir ilk başardık şu an gerçekten. Bir iki başardık. Her zaman yapamayabiliriz. 2 dakikalık oluyor. Normalde bu mesela 3 dakikalık bir şeydi <laughs> ama.
O yüzden sizi çok seviyoruz. We love you.